Merhaba arkadaşlar. Bugün size önceki videolarda gösterdiğim yavruları ve bütün bulabildiğim kadar bütün yavru kedileri göstereceğim. Önce Pakize'nin yavrularından başlayalım. Onlar şimdi burada oynuyor. Gördüğünüz gibi büyüdüler bayağı. Bir tanesi de yuvanın içinde uyuyor. Diğerleri de oynuyorlardı. Balkonun altına kaçtılar. Hop. Pis, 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 pis. Birisi buraya kutu koymuş. Bu kutuyu çok seviyorlar. Hepsi burada oynuyor. Bu sarı olan en korkaklarıydı ama şimdi alıştı bize. Ötekiler de alıştı. Ya hala bir tık ürkekler ama olsun, yine de sevdiriyorlar. Pakize bu kedi, bu kediyi sürekli dövüyor. O yüzden korkuyor kedi ondan. Aa, kendi annesini tanımadı. Kendi anneni o. İlk defa böyle yaptığını gördüm. Kendi annesini tanımıyor. Sanırım öteki kedi sandı. Sen kendi annenden mi korktun? Korkma korkma.
Şimdi başka yavrulara gidebiliriz. Şimdi kayalıkların oradaki iki tane yavrunun yanına gidiyoruz. Onları size daha önce göstermemiştim. Çünkü ben de yani birkaç hafta önce falan buldum. Şimdi onları göstereceğim size. Şimdi kayalıklara geldim. Ee, yavruları bulmaya çalışacağız şimdi. Genellikle buralarda duruyorlar. Bakın bir tanesini gördünüz. Bakın korkak tabii biraz. Şurada da martı yavruları var. Aa, bakın kardeşini de buldum. Bunlar aslında üç dört kardeş falandı. Ee, anneleri de vardı. Ama son e, iki haftadır falan anneleri hiç yanlarına gelmiyor. Yani hiç görmüyorum. O yüzden her gün ben besliyorum bunları. Sabah da bütün kedileri beslemiştim. Yavruları falan. Ee, ama su koymadım daha. Gördüğünüz gibi kabı boş. Bu videodan sonra su koyacağım onlara. Şurada da martı bağırıyor. Bu yavru aslında yakında alışacak gibi. Yani eskiden bu kadar yaklaşamıyordum bunlara. Artık biraz daha geç kaçıyorlar. Kardeş de kaçtı az önce. Şimdi yine başka bir e, kedi ailesinin yanına gidelim. E, birkaç gün önce buralarda bir tane daha kedi ailesi keşfetmiştim. E, sabah buradalardı mama verdiğimde. Ama sanırım e, binanın bodrumuna kaçtılar. İlk gördüğümde oraya orada duruyorlardı yani. Şimdi binanın bodrumuna geldim. Kedileri arıyorum. Pis, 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 pis. Şurada olabilirler mi acaba, bir bakayım. Pis, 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 pis.
Bulamadım kedileri ya. Daha sabah görmüştüm kedileri ama kaçmışlar. Nereye gittiler bilmiyorum. Onun yerine size Batman ve yavrusunu göstereceğim birazdan. Zaten ne zaman video çeksem bütün kediler kaybolmuş oluyor. <laughs> Neyse inşallah Batman ve yavrusunu görebiliriz. Batman geliyor. Bakın Batman bu. Ee, kaşlı kedi <laughs> yani. Batman'in beyaz beyaz kaşları var. Şimdi yavrusunu aramaya çalışacağım. Bakalım nerede? Batman buradan çıktı. Belki yavru da buradadır. Bakın yavrusu da burada. Ee, bu ikisini yani anne ve yavrusunu e, birisi evine almıştı. Çünkü sanırım şu kardeşini, e, bunun kardeşlerini martı falan yemiş ya da işte bir şey olmuş, kardeşleri yoktu. Sadece o kardeşlerini ilk doğduğunda videolarını çekmiştim. Belki tanımışsınızdır. Neyse işte bu ikisini eve almışlar. Sonra biraz e, şu büyüyene kadar evde kaldılar. Sonra aşağıya bıraktılar. Bakın şöyle yuvaları falan da var. Bu da sabahtan koyduğum mamalar duruyor. Bir de su. Şu an yavrusu içiyor, annesi de mama yiyor. Bu arada yavrunun adı Badem Şekeri. Yavru su içmeyi bitirsin. Ee, sonra onu da göstereyim daha yakından. Bakın yavru böyle. Dişi bu arada bu yavru. <laughs> Elimi ısırıyor. Sanırım biraz güneş vuruyor, karanlık gözükebilir. Annesi de burada.
Şimdi de annesi su içiyor. Şimdi yine başka bir kedilerin yanına gidelim. Arkadaşlar az önce e, iki tane kedi ailesini aramaya gittim. Ama ikisini de bulamadım. E, bir tane daha vardı. Onları da bulamamıştım. Yani toplam üç tane aileyi bulamadım. Şansımıza yani artık başka bir gün göstermek zorundayım onları. Herhalde sıcak diye böyle gölgelere falan gitmişler. Yani nerede olduklarını bilmiyorum. Sabah baktıklarımda hepsi oradaydı. Ben de Pakize'nin yavrularının yanına tekrar geldim. Şimdi bir tanesi içeride. Diğerleri de sanırım bir yerlerde uyuyor ama bilmiyorum. Pakize de burada. Bakın buldum diğerlerini de. Uyuyorlar burada. Öğle uykusuna yatmışlar. <laughs> Pakize de geziyor. Bu arada yavrulardan isterseniz yani yine yazabilirsiniz yoruma. Şimdiye kadar bir tane falan bir tane kedi sahiplendirdik. Diğerleri de kaldı. Neyse bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.